Bu arada ben şunu çevrim içine alayım. Sorularınızı göndermeye devam edebilirsiniz. Programı bilgisayarı çünkü restart ettikten sonra herhangi bir problem çıkacağını sanmıyorum. Bu arada Windows Live Messenger'ın bir özelliği daha e, zaten vardı, bilinen bir şeydi ama sizle de paylaşmak istedim. Normalde biliyorsunuz Windows Messenger yedi buçukta problemimiz beş yüz kişilik bir hafızası vardı ve o beş yüz kişiyi doldurduğumuz zaman sizden gelen e, bize bağlanma isteklerini kabul edemiyorduk. Live Messenger'da şu anda herhalde bin beş yüz iki bin kişi var ve hala devam ediyor. Herhangi bir problem çıkmadan herkesi paylaştırabiliyoruz. Ee, Bertan'dan bir soru geldi. Vista Home Premium'u kurdum. Sonra internete bağlanmak için Zoom elli beş on U S B modem driverlarını yükledim ama çalışmadı. Sonra Vista uyumlu olanı buldum. Yükledim, gene çalışmadı. altı yüz elli bir numaralı bir hata verdi. Zaten bazı şeyler engellendi diyordu ama onları açtım, gene olmadı. Sorun ne olabilir demiş. Büyük bir ihtimalle sorun, e, ilk önce U S B modemin X P driverlarını kurduktan sonra üstüne Vista driver'ını kurmanızdan kaynaklanıyor. Bir çakışma vardır. altı yüz elli bir numaralı hatanın tam olarak ismini ve içindeki açıklamaları bilmediğim için bunun haricinde bir cevap veremem ama bence eğer geri yükleme noktası oluşturduysan geri yükleme noktasına geri dönüp driverların, X P driverlarını kurmadan önceki haline getirip ondan sonra tekrar Vista driver'ını kurmakta fayda var diye düşünüyorum. Eğer öyle olmazsa da eğer sonra X P'ye döndüm tekrar demiş zaten. Yani X P'ye döndüysen X P driver'la herhangi bir problem çıkacağını sanmıyorum. Ki herhalde X P'ye dönerken zaten yeniden makineyi formatlayıp yaptın. Herhangi bir problem çıkmamış olması lazım. Ben de mesela Vista Home Premium'u düşünüyorum. Çünkü fiyat olarak da aslında uygun. yüz yirmi dokuz dolarlık bir fiyatı var şu anda ama Vista Home Premium'u kurduğum zaman şu anda kullandığım çoğu programı kullanıp kullanamayacağımdan emin değilim. Artı kullandığım, e, modemin wireless olduğu için modemle herhangi bir problem çalıştırıp çalış, e, problem olup olmayacağını bilmiyorum. O yüzden de şu an için Vista'da beklemedeyim. Ama herhangi bir problem çıkmayacağına emin olduğum anda Vista'yı da denemek istiyorum açıkçası. Vista Ultimate yükledim demiş Cybertion. dört artı bir hoparlörümü çalıştırmadı demiş. Çünkü dört artı bir hoparlörün çalışması için, e, dört artı birin bağlı olduğu ses kartının driverları gerekiyor. Büyük bir ihtimalle Vista driverları kurulu değil. E, ses kartının markasını bilmiyorum ama misal olarak söyleyeyim. Creative ise eğer Creative'in sitesinde Vista driverlarını bulup onları bilgisayarına kurup ondan sonra tekrar denemen lazım. Çünkü dört artı bir hoparlörlerin çalışması tamamen Bilgisayardaki yazılımın üstünden yapacağınız, arayüzün üstünden yapacağınız ayarlamalarla söz konusu olacak. E, iki sim kartı birlikte çalıştıran telefonlarla ilgili bilgi verebilir misiniz demiş Ümit Deniz. Verelim. Şu anda Türkiye'de tek marka var. General Mobile adı altında satılıyor. Ee, çok kısıtlı bir şekilde inceleme imkanı da buldum. Aslında önümüzdeki bir iki hafta içinde buraya bir tane de örnek getirip burada da kurcalayacağız cihazı. Bu aralar General Mobile diye bir telefon reklamı yapılıyor demiş zaten Ümit Deniz. Benim bahsettiğim model de o. Şimdi şöyle bir şey var. General Mobile ve General Mobile tarzı çift sim kartlı telefonlar zaten şey Tayvan'da üretiliyor ki bütün neredeyse cep telefonlarının yüzde yetmişi Tayvan'da üretiliyor. Nokia'nın, işte ne bileyim Sony Ericsson'ın veya e, farklı markaların da üretimlerinin bazıları Tayvan'da. E, Tayvan'da üretilip üretilmemesi çok fazla bir şey değil, e, dezavantaj değil. Aslında bir yerde de ithalatçılar için avantaj bile sağlayabiliyor. Neden? Çünkü belli bir adedin üstünde sipariş verdiğiniz anda isterseniz kendi adınıza bile cep telefonu ürettirebiliyorsunuz. Yani adama gelip de derseniz ki ben otuz bin tane telefon alacağım ama adının Bülent olmasını istiyorum. Bülent bile yaparsınız cep telefonunu. Tabii siz niye Bülent yapasınız? O da ayrı bir olay. O yüzden General Mobile tamamen aslında şey, e, ithalatçının belirlemiş olduğu bir isim. Telefonda hangi işletim sistemi var derken telefonun kendi özel işletim sistemi var. Yani standart kendi menüsü var. Dokunmatik ekranı destekliyor. E, kalemle kullanılıyor. Fakat dediğim gibi kendi standart bir işletim sistemi mevcut. Yani Symbian tarzı bir işletim sistemi kullanmıyor. Fakat en güzel tarafı gerçekten iki tane çift sim, iki tane sim kart kullanması ve ikisinin aynı anda devrede olması. Telefonun ekranını çalıştırdığınız zaman iki tane şebeke sinyali görüyorsunuz. İşte birinde Telsim yazıyor, öbüründe Turkcell yazıyor mesela. Eğer destekliyorsa, işte diyelim ki Telsim U M T S'i destekliyor. Telsim'in e, şebeke sinyalinin altında U M T S yazıyor, işte Turkcell'in şebeke sinyalinin altında G P R S yazıyor gibi farklı özelliklere sahip. Ama dediğim gibi çok fazla inceleme fırsatı bulamadım. E, sadece şunu söyleyeyim. Türkiye ve dünya için aslında çok yeni bir sistem. O yüzden de e, talep görmesi çok çok normal. Kullanıma bağlı olarak değişecektir ama benim her zaman söylediğim şey e, kullanıp görmekte fayda var. Yani ne kadar faydalı olacak, ne kadar avantajı olacak, onları tamamen kullanarak görmekte fayda var. Bu da zamanla zaten belli olacaktır. Fakat sonuçta bilginin içindeyiz, bilgiyi paylaşıyoruz. Çift sim kart telefonda bence iyi bir alternatif diye düşünüyorum.
Aa, Yağız sormuş, Yağız Sencer. Ben bir exe'ye tıkladığımda aynı anda başka bir dosyanın açılmasını istiyorum. Mesela menajerlik oyununu tıkladığımda aynı anda Türkçeleştirme programında çalışmasını istiyorum. Bu mümkün müdür? Mümkünse nasıl yapabilirim? Şimdiden teşekkürler demiş. Yani e, batch file dediğimiz ekstra şeyler, file'lar yaratarak işte bir file'ı tıkladığınız zaman, yani bir dosyayı tıkladığınız zaman farklı dosyaların çalıştırılmasını sağlayabilirsiniz. Onun için hani e, tabiri caizse bilgisayar programlamayı bilmek de gereksiz. Tamamen batch file programlama deyip veya batch file yazıp internet üzerinde ararsanız belki sizin yapmak istediğinizin tam örneğini bile bulabilirsiniz. Basit bir şey aslında. Ama burada şu anda iki, yani aynı anda iki farklı exe'yi çalıştırma mantığıyla düşündüğüm zaman bende çalıştırılabilecek bir dosya aklıma gelmediği için şu anda örneğini veremiyorum açıkçası. Bir de biraz da tabii yazılım ve programlama dili Murat abinizle ilgili. Bence Murat abiniz geldiği zaman onunla ben kenarda kıvrılıp baygınlık geçirirken bu konuyu konuşabilirsiniz. Karşıyakalı sormuş. Bülent abi, benim Nokia N yetmiş marka telefonumun wireless LAN yükleyebilir miyim? İyi akşamlar demiş. Arkadaşlar şöyle bir şey, e, telefonların üstündeki wireless özelliği, Wi-Fi özelliği tamamen donanımsal, yazılımsal bir şey değil. Donanımsal olan bir şeye de bir yazılım yükleyip yapabilmeniz mümkün değil. Aldığınız bir telefona ekstra bir donanım yüklemeniz de sadece ve sadece aksesuar bazında olabiliyor. İşte kulaklık takabiliyorsunuz, Bluetooth kulaklık veya başka bir cihaz tanıtabiliyorsunuz ama onun haricinde yapabileceğiniz maalesef bir şey yok. Ancak yapabileceğin N yetmişi ikinci el olarak satıp wireless desteği olan başka